Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi sizlere bir çekiliş yaptım arkadaşlar. Çekiliş. Bu çekilişte arkadaşlar çekiliş kazanmak istiyorsanız eğer bana adınızı yorumlar kısmından yazın arkadaşlar. Ben şu an Google'dan bu fotoğrafı buldum ve bu fotoğrafla sizlere böyle ekran göstermek istedim arkadaşlar. O yüzden de çekilişi kazanmak istiyorsunuz arkadaşlar. Bana arkadaşlar ya akrabanızdan ya kuzenlerinizin telefonuna falan babaannenizin, annenizin telefonuna abone olun arkadaşlar. Tek şey çekilişi kazanmak için yol bu arkadaşlar. Yani ben abone oldum diyeceksiniz. Ben de abone olanlara bakacağım arkadaşlar tabii ki de, yani kaç aboneyim diye. O yüzden arkadaşlar mesela bakın annenizin babaannenizin telefonuna yorumlarıma yazın ya da biz yani çekilişin kazanmanın yolu bu. Çekilişin hediyesi arkadaşlar PKXD'de benle şey özel bir video olacak arkadaşlar. Ben de çark yani bana ben de çark yani ben de çarkla belirleyeceğim, yani yükleyeceğim o şeyini, oyunu. Herkesin adını oraya yazacağım ve o zaman da yani 3 kişi kazan, yani 2 kişi kazanacak arkadaşlar. Bu iki kişi de ya da arkadaşlar ben yani isteyenler yorumlara yazsın, ya 3 ya da 2 olsun. Yani 2 kazanan olsun, ya 3 ya 2 kazanan olsun. Onları belirleyeceğiz. Herhalde en çok kişiler 3 diyecek. Yani ben size soruyorum ama yorumlar kısmından ben abone oldum, şey ben dediğini yaptım diyeceksiniz. Bu yüzden de bu dediklerimi yapın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Size çok seviyoruz. Bu duyurumuz arkadaşlar. Yani annenizin telefonları falan belirleyin. Birkaç gün sonra belirlenecek arkadaşlar. 2 gün süreniz var. Hatta burada gösteriyor 2 gün süreyi arkadaşlar. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Size ama çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.